Merhabalar, final sorusu ikinci soruyla devam ediyoruz. İkinci soru 10 elemanlı bir dizinin ortalamasından büyük olan elemanları ayrı bir diziye aktaran ve sonunda o diziyi ekranda gösteren kodu yazacağız. Int ile başlıyorum. Köşeli parantez. Burada 10 elemanlı bir dizi tanımlamam gerekiyor. New dedim. Köşeli parantez 10 yazdım. Noktalı virgül. Tekrardan int köşeli parantez ortalama dedim. Eşittir new int köşeli parantez 10 noktalı virgül devam ettim. Şimdi burada int toplam deyip eşittir 0 virgül ortalama atamasını yapacağım. Random sayılar kullanılacağı için random sayılar dedim. Eşittir new random parantez açıp kapadım, noktalı virgül dedim. Sonra console nokta write line diyorum. Burada ekrana yazdırmak isteyeceğiz. Kullanıcı yazacak rastgele oluşturulan sayılar dedim. Eşittir tırnak kapadık, noktalı virgül devam ettik. Bir for döngüsü açmamız gerekiyor. For döngüsünde int i eşittir 0 noktalı virgül i küçüktür 10'dan, tekrardan i artı artı deyip noktalı virgül koydum. Bir süslü parantez açmam gerek. İçerisine dizi köşeli parantez i eşittir sayılar nokta next parantez içerisinde 100 demem gerek. Pardon, dışarıya noktalı virgül. <coughs> Devam edip console nokta write line'a açtım. İçerisine artı dizi köşeli parantez i değerini atamam gerek. Noktalı virgül. Devam ettim. Burada toplam artı eşittir dizi köşeli parantez i'yi tekrar atıyoruz ve süslü parantezimizi kapatıp devam ediyoruz. Ortalama da ort eşittir toplam bölü, pardon, bölü 10 dedim, noktalı virgül, console nokta write line deyip ekrana yazdıracağım. Devam ediyorum. Console nokta write line'da burada oluşturulan sayıların ortalamasını ekranda bize göstereceği için burada artı deyip ortalama değerini atamam gerekiyor. Noktalı virgül dedim. Tekrar bir for döngüsü. Burada int i eşittir 0 noktalı virgül küçüktür 10'dan noktalı virgül, tekrardan i'ye o zaman arttır diyoruz. Devam ediyoruz. Bir süslü parantez daha açtık. Altına if, eğer dizi i büyüktür büyüktür ortalamadansa ortalama i eşittir dizi i'ye diyorum. <coughs> Süslü parantezimi kapadım.
Devam ettim. Console nokta write line dedim. Tekrardan console nokta write line deyip ortalama büyük, ortalamadan büyük olanlar, ortalamadan büyük olanları ekrana yazdıracağız. Eşittir diyelim. Rahat anlaşılsın. For dedik. For döngüsünde int i eşittir 0 noktalı virgül, tekrardan i küçüktür 10, tekrardan noktalı virgül, i'ye arttırma işlemi. Şimdi bir süslü parantez, <coughs> if diyorum. Eğer ortalama köşeli parantez i burada ünlem işaretini kullanmamız gerekiyor. Eşittir 0 dedik ve console nokta write line'ımıza artı ortalama, pardon, artı ortalama deyip köşeli parantez i'ye aktarıp noktalı virgül dedik. Altına süslü parantezimizi kapadık ve console nokta read key deyip kodumuzu bitirdik. Sıradaki videoda kodumuzun ekran çıktısını göstereceğim.
Evet, şimdi ikinci sorumuzun ekran çıktısını görelim. Evet, rastgele oluşturulan sayılar 95, 95, 94, 6 diye devam ediyor. Oluşturulan sayıların ortalaması 56. Ortalamadan büyük olanlar sayılar da burada yazılmış.